Realty World Kıyı Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün size Didim Akbük Mahallesi'nde üç yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş özel otoparklı, havuzlu üç artı bir ayrı mutfak tam müstakil villamızın tanıtımını yapacağım. Villamızın bahçe kapısından içeriye girdiğimizde bizi oldukça ferah bir bahçe alanı karşılıyor. Yüzme havuzumuz, evet, iki araçlık otoparkımız mevcut. Villamız doğayla iç içe. Mutfaktan çıkılan bir teras alanımız. Villamızın giriş kapısından içeriye giriyoruz. Hemen sol tarafta bir banyo ve W C'miz, lavabomuz. Sağ tarafımızda geniş, ferah bir salonumuz. Burada bir oldukça geniş bir ayrı mutfağımız. Evet, üst kata doğru çıktığımız zaman Sol tarafta bir yatak odamız. Bir diğer yatak odamız. Buradan balkon alanımız. Üst kattaki banyo W C'miz ve son olarak üçüncü yatak odamız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.